Evet, şimdi yazıları biçimlendirme işleminden sonra sayıları biçimlendirme üzerinde duracağız. Örneğin A1 hücresine 56 değerini yazdıktan sonra eğer bu para birimi taşıyacaksa doğrudan para birimi düğmesini, sayı araç çubuğundaki para birimi düğmesini işaretliyorum. Eğer ki bunun ondalık kısmını yok etmek istiyorsam şurada bulunan düğmeleri seçeceğim. Evet, ondalık azaltmak için, yani kuruş hanesini kaldırmak için bunu tıkladım adım adım. Artırmak için bunu tıklıyorum. Azaltmak için bunu tıklıyorum. Herhangi bir sayı için de bu değer çoğaltılabilir. Örneğin A3 hücresine yazmış olduğum reel bir sayının ondalık kısmını azaltmak ve artırmak istediğimde sayı araç çubuğundan ondalık azalt dediğim zaman, evet, yukarı yuvarlayarak küsuratlarını bana tam sayıya dönüştürdü. Geri adım adım ondalığını artırabiliyorum. Eğer gereğinden fazla artırırsam devamlı sıfır olarak eklemekte, görüldüğü gibi. Evet, şu kadar yazmıştım. Azaltmak için bunu seçiyor. Artırmak için bunu seçiyorum. Azaltıyorum, iki haneye düşürdüm ve eğer bu parayla ilgili ise para birimi ekliyorum. Bu para birimi düğmesine direkt tıkladığınızda TL'yi verir. Neden? Çünkü açılımını tıkladığım zaman ilk seçenek TL'dir. Dolayısıyla simgeyi seçtiğim zaman ilk seçeneği doğrudan kullanmış olacak. Eğer sterlin kullanacaksam İngiliz para birimi, bunu işaretliyorum. Euro kullanacaksam bunu, evet, ve diğer para birimlerini istersem buradan seçebilirim. Bunların dışında kalan diğer finansal biçimleri istiyorsam en alt seçeneği tıklayarak simge yazan yerden farklı ülkelerin, evet, farklı para birimlerini buradan ekleyebilmekteyim. Evet, görüldüğü gibi birçok para birimi mevcut. Bunlardan herhangi birini seçiyor ve tamam dediğim zaman o ülkenin para birimini eklemiş oluyorum.